Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi e, ismini söyleyeceksin.
Muhsine Hürses ismi.
Bulgaristan.
Hı hı.
Bulgaristan doğumluyum.
Kaç yaşındasınız?
altmış.
Hı hı. Hastalık nasıl başladı? Ne zaman başladı?
O başlamış, o çok olmuş başlayalı ama ben onun farkına varamamışım.
Hı.
Kendim hareketli olduğuna böyle koşturmaya şeyle ben onu anlamamış. Aa, başladı gün günden ben rahatsız ediyor, gün günden bu bacak tekliği. Eyvah dedim, olmayacak bu iş. Oraya başladık doktorum gitmeye, başka yere gittik, yok. Sonra bu doktoru duyduk mu geldim hemen. Allah razı olsun. Tane diyeyim ki <laughs> yeter bu kadar.
<laughs> Siz anlatın.
Ee, hastalığı bu sinir hastalığı başladı onun. Hap içmeye başladı. Başladı. Ee, hap içtikten sonra e, sekiz tane hap içiyordu.
Hı hı.
E, sekiz tane hap içtikten sonra dört saat arayla, yani sekiz hapı dört saat sekiz sekiz on altı oluyor. Kalkıp yürüyemiyor.
Hı hı.
Ondan sonra e,
Düşerdim.
Hı
düşüyordu. E, ondan sonra
Şimdi gene düşeyim arada bir ama o çok seyrek oluyor.
e, Ali Bey'e e, başvurduk.
hı.
Gittik, e, muayene falan olduk. Ali Bey de bize yardımcı oldu, Allah razı olsun. Ameliyat olacak dedi. E, ameliyat oldu. Şu anda <laughs> ne bileyim onu beş sene, dört buçuk, beş sene oluyor zaten. Kendi işi kendi görüyor. Hepsi de yani normal yani. Eskisi gibi değil. E, hanım da çok memnun. E, biz de evde memnunuz. Yemeğini yaptığı zaman evde şeyini.
Bazen yapmadığında kızıyorlar.
<laughs> Evet.
Anladın mı anı?
Her işini yapabiliyor yani.
İyi yapmaya çalışayım, işe gideyim gibi.
Ee, ha, şimdi hapları da düşürdük yani.
Hı hı.
E, üç, e, üç hapı var. E, sabah öğlen, öğlen yok da sabah var, bir akşam var.
Hı hı.
Eskiden hapları içtiği zaman kalkamıyordu zaten ayağa.
Hı
O kadar zordu ki e, ameliyat oluncasına kadar yani tavsiye ederim. Herkes de yani Parkinson hastası biz bilmezdik ne olduğunu. E, Parkinson hastası oluncasına kadar hatta kimi yolda insanları görüncesine yardımcı olmaya çalışıyoruz böyle. Görüyoruz yani Parkinson hastası olduğu. E, gönderiyoruz ama bilmem gelirler mi gelmezler mi? E, zaten çoğu da şimdi e, abla da e, demek ki görüyoruz ki korkuyor ama korkacak bir şey yok.
hı. Hı.
Yani her bir şeyde hiç bir ağrı acı kesmeden ameliyat oluyor. E, üç, üç buçuk sene mi? Üç sene yedi ay mı ne? Birinci pili çektik, ikinci pili değiştirdik. Allah razı olsun. Yani daha başka konuşacak.
Hepinizden.
Ha, hepsimizden, Ali Bey'den de Allah razı olsun. Tavsiye ederiz herkese de yani.
Kıpırdanıyor ama.
<laughs> Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Şimdi.